Serimizi devam ettiriyoruz. Labubu çikolata açmaya devam. Umarım Dubai çikolatalı çıkar. Çünkü tatmıştık sizlerle birlikte, biliyorsunuz ki. Çok güzeldi. Of ya, bir düz durmadılar. <laughs> Evet. This one. Şimdi ilk defa sizlerle birlikte açacağım. İlk defa değil de yani ben diğerlerini önceden açmıştım. <laughs> Bir dakika. Şu. Bunu açalım. Açıyoruz. Aynı renk çıkacak yine. Ama tadı farklı. Allah bak yine açılmadı ya cart diye. Her neyse, açıp geliyorum. Açtım. Umarım Dubai çikolatalı çıkar. Yine şekli. Bu şekilde canlar. Ya. Yes. Abi şans. Dubai çikolatası çıktı yine. Harika. O kadar iyi ki şuna bakar mısın? Ben bunu yiyip geliyorum. Yarın yine video atarım. Bak beğenin artık ya, beğenin. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Abonelerim düştü ya. 2000'dim ben. Abartmayalım da ya. <laughs> Öyle bir şey işte. Öpüyorum. Bak burada burada. Açacağız sizinle. Öpüyorum sizleri. Abone olup beğenmeyi unutmayın ha. Hadi bay bay.